Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Şimdi bu adamları sizler de yorumlarda <laughs> ne yaptı o? Dur oraya bir daha bakalım. Sizler de yorumlarınızda belirtin. Ben hile olduğunu düşünüyorum. Birkaç aynen abi. Bu şu hareket zaten C C C alt tire C alt tire dog. Bu Twitch Midas kimdi? Tanımıyorum. Eski o klanından. Şimdi bakın anlayacaksınız buradaki hareketlerden. Görme var, izliyorlar. Infolu bir şekilde geliyorlar. Bayağı biriken bir şey var da izleyip bakmam lazım. Onları da kısa sürede yetiştirmeye çalışacağım. Umarım yetişir. Günlük atmaya çalışıyorum ama dün zaman yoktu. Kaçırdık arkadaşlar. Bu arada sizlere, siz izlerken Erdem burada AFK mı kaldı? Ne oldu? Sizlere de bazı infolar vermek istiyorum. Şimdi kimilerinin turnuva öncesi bazı arkadaşların turnuvasına girmeden önce 2 saatlik makro satın aldığını, aynı gün içerisinde kiminin 24 saatlik wallhack satın aldığını, isimlerine kadar gönderen kişinin bankasına, gönderen kişinin adına kadar infoları elimde var. Yani çok güzel bilgi akışı gelmeye başladı. Yalnız tabii ki bunları şu anda sizinle veyahut da herhangi bir zaman sizlerle paylaşacak olmam sonraki dönemlerde bana bu info akışının kesilmesine sebep olur. Bu yüzden yani kimlermiş, nelermiş falan filan bunları lütfen sormayın ki ben de size sürekli her videoda böyle bilgiler aktarayım. 24 günlük 3500 TL'ye %100 korumalı wallhack alan arkadaş, ünlü kral, biz 9000 10.000 saatimiz var, biz şöyle oyuncuyuz, biz böyle oyuncuyuz diyen krallar, sizin de o wallhack'i aldığınızı biliyorum. Çünkü Discord'da nickiniz yazılı geldi böyle. Yani 12'de bir gün size göstereceğim. Sizi patlattıktan sonra göstereceğim onu.
Yani insanlar aptal yerine koyuyor olmanız biraz çok saçma. Yani saçma, insanlar aptal yerine koyuyorsunuz. Eyvallah. Oyunda hile o kadar fazla ki arkadaşlar. İki tane hile satış yeri biliyorum. Bir tanesiyle çok sıkı fıkı muhabbetim var. Bir tarafta 12.600 Türk kullanıcının hilesi var. Bir video bu kadardı. Fazla uzun sürmeyecek. Bunlar balık oldu net. Şu konuşmamı bitireyim müsaadenizle. Bir tarafta 12.000 küsür hile, bir tarafta da 2871 rakamına kadar. Bak adam anlık bir şekilde turnuvada 1 saat 40 dakikası kaldı, 1 saat 20 dakikası kaldı, 1 saat 17 dakikası kaldı makrosunun bitmesine diye. Ve seni de çok iyi tanıyorum, sen de beni çok iyi tanıyorsun. Neyse makro, hadi lan makroyu kullanmayan yok diyeyim artık. Yani hile ama hani artık herkes kullanıyor makroyu, kolsuz molsuz. Ona hadi bir şey demiyorum da ama bana infolar geliyor arkadaşlar. Emin olun, yaptığınız, satın aldığınız sitede ben paneline kadar WhatsApp'ta kaydım var. Kim nereden ne alıyor, nasıl yapılıyor, ne mesajlar atıyorsunuz. Hatta o 3500 TL'ye 24 günlük volek alan arkadaşım, senin o siteye yazdığın mesaja kadar ses kaydı ve görüntüsü var elimde. Yani eğer şu an beni duyuyorsan, beni dinliyorsan, sen kendini biliyorsun. Biriktiriyorum. Çok büyük patlatacağım sizi. Ya da birkaç tane arkadaş var. Peşini bıraktım. Adam açık açık söylüyor. İsmini vermeyeceğim. Ben hile oynuyorum kardeşim. Ben hileyim diyor. Mesela Kerim abi. Artık oynuyorum oynamıyorum bilmiyorum. Sizler yayınından bakarsınız. Örnek veriyorum. O adamın peşini bıraktım abi. Adam açık açık yayınlarda bu işi yaptı. Yani iki kere de videosunu attık. Örnek veriyorum. 3, 4, 5'e gerek yok. Varsa da zaten adam mert delikanlıca çıktı söyledi. Ben yayında yaptı hepinizin gözünün önünde. Bir tanesi daha var, ismini vermeyeceğim. Adam açık açık yüzüme söyledi. Ben kasıyorum aga dedi ya. Rus serverına gidiyorum dedi. Veriyorum hilenin dibine dedi. Ondan da çok güzel infolar geldi. <sighs> Yani oyun var ya o kadar rezil durumda ki sizler yeni yeni info sahibi oluyorsunuz belki bu söylediklerimle. Ama arkadaşlar size yemin olsun. Yani bu son bir hafta içerisinde öğrendiklerim ve duyduklarım bu oyunda mentalimi eksi binlere indirdi benim. Yani gram gram artık böyle zevk almıyorum oyundan, nefret ettim.
Gün içerisinde 3-5 maç atıp da kesin bir hile çıkıyor. Sizlere içerik çıkartmaya devam edeceğim. Onun haricinde işte günde dediğim gibi 3-5 maç açarım. İçeriğimi çıkarttığım zaman Alt F4 çekip kapatıyorum. Ondan sonra bu arada 10K'nın klanında bir tane yavşak var. Bugün oyun içerisinde benimle ilgili konuştuklarını duydum. Sana da buradan sesleneyim. Ben kendimi yırtmıyorum video çıkartmak için. Tamam mı? Kendini yırtıyor falan filan diyor bana. Duyuyorum sesini. Arkadaş oyunda ben Discord'dayım. Sesi Discord'a geliyor. Benim bir tarafım falan yırttığım yok. Ondan sonra hani oyun oynarken zaten karşıma çıkıyor. Seni niye rahatsız etti? Be bilmem tarafına koduğumun çocuğu. Bu seni niye rahatsız etti? Çünkü yarın bir gün sen de buraya videon düşecek. Götünüz bundan tutuşuyor da bana küfür ediyorsunuz. Sorun yok, edin. Ben de size böyle giydiririm. Yarın bir gün senin de videonu atacağım. İsmini aldım senin oyun içerisinden. Özellikle peşine düşeceğim. Birkaç tane klanda birkaç tane hile kullananlar var. Infoları geldi. Ya satın alım saatlerine kadar geldi. Onları da nasıl olsa karşıma çıkarlar arkadaşlar. Karşıma çıktıkça sizlere paylaşıyor olacağım. Klan isimlerini vererek paylaşıyor olacağım hem de. Durum böyle. Daha çok info var. Hileyi satan kişiyle muhatabım. Şu anda burada benim amacım, çocuklar aramızda geçen bir diyalog daha var. Ses kaydı falan var. Onları söylemem ama ne söylediğimi anlatayım size. Bunu siz de bilin. Tekrardan söylüyorum. Bakın iyi dinleyin. Benim birçok kez söyledim ama baya baya tekrar etmem gerekiyor bunu kimilerin anlaması için. Çünkü kaz beyinli çok anlamıyorlar. Benim hileyi bitirmek gibi bir derdim yok. Ben bu göreve asla soyunmadım. Bu bir. İkincisi, videolar tuttu. Ben de gayet normal bir video içerik üreticisi olarak videolarım tuttuğu için içerik üretiyorum ve kanalımı beslemeye çalışıyorum. Bu gayet doğal bir davranış değil mi? Yani insanlar benim bu videolarıma ilgi gösterdi, sevdiler, beğendiler. Sayemde bazı şeyler, bilmedikleri şeylere ulaştılar. Şimdi burada niye bana saldırıyorsunuz? Benim suçum günahım ne içerik ürettiğim için? Yarın bir gün sen de radarıma takılacağın için mi bu kadar zorunuza gidiyor? Ya ben size tekrar söylüyorum abi, wallhack'iniz var, bilmem neyiniz varsa, görüyorsanız isimleri oyun içerisindeki, Yapacağınız tek hareket Alt F4 atın çıkın aga. Yani bu kadar basit yani. Yani videom çıkmasını istiyorsan Alt F4'ünü at, çık. Git hilenle yeni oyununda yeni puanını kasarsın. Abi küfür etmene gerek yok. Ben hile kullananlara artık gerçekten samimi söylüyorum. Ya bir haftadır 10 gündür öğrendiklerinden sonra hile kullananlara küfür etmeyi de bıraktım. Onu siz zaten sevgili izleyenlerim gereğini söylüyor. Niye bıraktım biliyor musunuz? Arkadaşlar çare değil. O kadar karanlık bir noktaya gitti ki PUBG. Yani küfür de etsen, ne yaparsan yap değişen bir şey yok. Adam kullanacağım diyor, kullanmaya devam edeceğim diyor. Onun için herkes bildiği en iyi şeyi yapsın, kendine yakışanı yapsın diyorum buradan. Ben kendime yakıştığı gibi kolsuz bir şekilde oynamaya devam ediyorum. Şu an o kadar erişimim var ki istesem var ya bedava ulaşırım bütün hilelere. Ve o kadar da legit oynarım, kimse de farkına bile varmaz. Ama ben asla bunu yapmayacağım. Oyunu bırakırım. Onu yine yapmam. Çünkü bu kadar video ifşa aldım, bu kadar bir duruş sergiledikten sonra oyunda sırf hırs uğruna, yani öyle hırslı bir insan değilim, hırs uğruna bu hareketlere asla girmem. Girenlere de üzülüyorum. Çünkü yani yanlış yapıyorlar. Gerek yok bu kadar hırsa. Ondan sonra bir tanesi daha var. Herkese salça olma, ben sana demiştim diye. Lan sen kimsin de bana bir şey diyeceksin. Birincisi hırrımı yedirirler sana demiş. Videoda altını yorum yazdım. Gel Discord'a yüzüme karşı konuş. Hırrı kim kimi yediriyor ben sana göstereyim. Hangi memleketteysen o memlekette sana adres vereceğim. Bak neredeysen. Neredeysen sana adres vereceğim, oraya geleceksin. Ben seni orada karşılayacağım. Hiç sıkıntı yok. Bak çok dürüst ciddi konuşuyorum. Ben olmasam da seni karşılayacak birileri olacak orada. Ya öyle yorumlarda bak bunlara gerek yok arkadaşlar. Ben hani az çok tanıyorsunuz. Beni bilenler biliyor. Ben bu tarz şeylere girmeyi sevmiyorum. Ama yaptığım işi yani yok sana hırrımı yedirirler bilmem ne yaparlar lan. Yani varsa benim canım da 50 kuruşluk 2 liralık. Senin canın da 50 kuruşluk 2 liralık. Ama şurada bir oyun için yok sana şunu yaparlar bunu yaparlar. Ya götü yiyen varsa gelsin yapsın lan. Tamam mı? Buradan da sana bu mesajımı iletmiş olayım. Yani ya hileyi kullanıyorsun, hem terbiyesizlik yapıyorsun hem de bir de gelip beni tehdit ediyorsun. E oldu. Oh ne güzel dünya. İyi pısalım, susalım. Siz de kafanıza göre at koşturun. Ben bu videoları yapmaya devam edeceğim. Yani adınız yarın bir gün şurada başlıkta çıkarsa bu sizin sorumluluğunuzda. Yakalanmayın kardeşim. Dediğim gibi alt F'te at vaYta'yı görünce siktir git yeni oyununa bak. Benim oyunuma düşersen ben ifşalarım ve yayınlarım. Yani hem hile kullanıp hem bir de yüzsüz üste çıkıp gelip beni tehdit mi edeceksiniz? Ya siz hayırdır ya? Ben bunu anlamıyorum arkadaşlar. Yani Çünkü bir de hani ben birkaç videoda açık adres vermişim. Yerimi yurdumu bilen var. Hani öyle tehdit etmeyin abicim. Direkt çıkın gelin beni bulun. Hem de ansızın yakalayın. Etinden korkanın kemiğini böyle ansızın bir yerde yakalayabilirsiniz beni. Bekliyorum yani, sorun yok. Ama öyle klavyenin arkasından erkeklik olmaz. Yapıyorlar yapıyorlar böyle erkekliği. Sonra Discord'a çağırıyorum. Muhabbet ediyorum. Konuşuyorum. Muhabbetten sonra abi biz seni böyle bilmiyorduk. Abi biz seni böyle tanımıyorduk. Abi biz senin böyle olduğunu bilmiyorduk. R'ye bir takıyorlar. Roketleyerek geri dönüyorlar. Gerek yok arkadaşlar böyle şeylere. Bak ben diyorum kullan abi hileni, hiç sıkıntı yok. Hileyi satan çocuk da bana dedi ki abi seni vuranları veyahut da sana pislik yapanları fixliyorum, hilelerini kapatıyorum dedi. Dedim asla yapma. Sen bu işten ekmek kazanıyorsan o senin bileceğin iş. Haklısın veya haksızsın, doğru yoldasın veya yanlışsın. O senin bileceğin iş. O senin sorumluluğunda, beni hiç ilgilendirmez. PUBG oyunu düzeltmek için herhangi bir çaba içerisine girmiyorsa ben zaten bu benim işim değil. Ben kanalıma oynuyorum. Ben kanalımın peşindeyim arkadaşlar. Kanalım büyüsün, kanalım izlensin, videolarım izlensin. Ben onun derdindeyim. Tamam mı? Çocuğa da dedim ki tam aksine. Tam aksine. Kim senden hile istiyorsa sat. PUBG'yi düşünmüyorsa sen ne düşüneceğim? Ben ne düşüneceğim? Bana ne? Ya PUBG o kadar rezil bir duruma gelmiş durumda. Adamların içeride adamları varmış. Açıkları falan veriyormuş. Bunların yazılımları hile yazılımlarını geliştirilebilmesi için falan. Ki bunlar gibi çok fazla bilgiye sahip oldum son bir hafta 10 günde. Part part videolarda bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayan varsa abone olsun. Bildirimleri de açsın. Gelen hile videolarını direkt bildirimlerden görür. Hileler siz de bildirimlere tıklayın ki bir gün sizin adınız da çıkacak mı? Ona da bakarsınız bildirim geldiğinde. vaYta yeni bir video yayınlamış diye. Derken öyle arkadaşlar, bir sonraki hile videosunda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sevgiyle saygıyla kalın. Hoşça kalın.